Evet arkadaşlar, saat 12.30'da biz 3 kişi Çakırlar'a gidiyoruz. Çok kişiyi çağırdım ama gerçekten gelmeyeceğiz dediler birisi. Evde yiyeceğim dedi, öbürü gelmeyeceğim dedi. Öteki kardeşim aradım, o da biz kahvaltı yapıyoruz zaten dedi. Neyse biz İbrahim'le falan gidiyoruz. Biraz da başım ağrıyor. Canım sıkıldı gerçekten bazı şeyler. Yani önemli bir şey değil de. Boş ver. Su akar yolunu bulur. Ben fazla böyle şeyleri çok takmam biraz aslında. Çakırlar'a da gidecek. Nereden çıktıysa Çakırlar olabilir. Herhalde ben çıkarım. Sıcak insana gidesi gelmiyor ama havalandırma var. Orada şey yaparız, otururuz. Şu yangınlar da bir bitse artık ya. İnsanın canı sıkılıyor gerçekten. Herhalde bitti gibi oluyor. Tekrar şey oluyor falan da. Bursa'da söndü herhalde değil mi arkadaşlar? Sönmedi mi?
Diyorlar, kontrol altına alıyorlar, bir de alevli.
İyice onu kurusunlar o zaman. Islatsınlar.
Beton pompaları var ya şöyle.
Ha.
Ondan fışkırtıyor vallahi adam bir görsen. Nereye gidiyorsun?
Sağlık. Ama hiç pazar yok.
Sıcaktan ya bir şey.
Ha? Aa, şu meyveden çıkmış, alalım.
Ne o?
Ne meyvesiydi o? Kerenk yemişi. Fazla gelen de olmuyor biliyor musunuz böyle sıcaklarda?
Aynen.
Siz bakmayın bizim geldiğimize. Gel gel diyen var ya orası.
Hep tutturamıyorum biliyor musun? Hep yok şuraya.
Sakin ister.
Nasıl yapalım bunu?
Evet arkadaşlar, kahvaltımızı yapalım. Sen içmeyecek misin?
Çay iç yavrum.
Ben çok seviyorum. İçemedim.
Niye yok musun?
Ha.
Su iç bardak. Nerede?
Birazdan koyarım.
Bardağı yok mu?
Var.
Hadi yavrum.
Bu ne?
Bunu annene ver. Bu annen çok seviyor bunu. Ayşe'cim alacak mısın bunu yavrum?
Yok, ben uzanırım ya.
Şimdi Miran yönünde ha yer değiştirdim. Aferin benim oğluma. Koy oraya yavrum. Tuz var mı Miran?
Şeker o tarafta. Tuz.
Yok.
Tuz oraya koy.
Var.
Karabiber var, tuz var mı bilmiyorum. Oradan göremiyorum.
Vardı üstünde.
O şeker. Arkadaşlar klima çarptı herhalde. Eşim de rahatsız. Peynir, ne peyniri bu? Ha, bir şey peyniri. Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Kahvaltımızı yapalım.
Al.
Onu diyeceğim biliyor musun? <laughs>
Ne?
Abi. Tuz gelmiyor. Başka tuz ekleyecek bir şey var mı?
Yok. Al. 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 Al.
Tabak vereyim mi yavrum? Hı.
Ne?
Tabak istiyor musun Ayşe?
Ben istemiyorum.
Ne? Gel. Şunu.
Güzel mi?
Ay. Çok güzel.
O peynir niye öyle olmuş?
Ne olmuş yavrum? Yemeğim o zaman.
Tadı güzel mi? Kararmış gibi.
Bilmiyorum ya.
Bence o farklı bir peynir.
Annesinin güzel.
Anneme yediriyorum.
Hı?
Anneme yediriyorum.
Annesine bakıyor.
İki tane
Çay koyayım ben sana.
Ha?
Çay.
Hiç mi?
Güzel.
Sen Aa. Bunun içinde pirinç var.
İçine dökecekler onu.
Neden?
Nemlenmesin diye.
Ha.
Nasıl döktüm ben bunu?
Nemlenmesin diye. Kapatıp böyle.
Bu da güzel ya. Çimen de. Ben fazla sevmiyorum. Yiyeceğim bunlardan.
Ver diyorsun bana.
Şöyle. Reçel de olur önünde. Bal, reçel. Aa, dut reçeli mi? Çilek mi? Arkadaşlar.
Yeter mi?
Çimen güzel görünüyor. Anasına bakıyor. Aşkım benim. Benim çocuklarım böyle arkadaşlar. Analarına bakar. Analarına saygı duyarlar. Eşim değer verir bana, değil mi?
Çok büyükmüş ya. Çok büyük.
Her yerim ağrıyor arkadaşlar. Vallahi büyük spor herhalde. Ya da eşim hastaydı, ondan bulaştı. Çilek yiyeceğim.
Herhalde eşim hastaydı, ondan bana geçti ya da klima çarptı. Ne?
Alacağım.
Şunu vereyim mi sana? Ben de Miray'a baktım. O da bana baktı. İkimiz birbirimize baktık. <laughs> Öyle.
Ay bağıma da vereyim. Aa tamam.
Kocam kendine baktı.
Ya.
Miray babasına baktı.
Yağlı yağlı deri kilo.
Çamaşırları atacaktım, unuttum. Çamaşırı kurutmaya atacaktım. Beyazları. Akşam çamaşır katladık. Herhalde benim tansiyon yükseldi. Bu saate kadar habire atıştırdım. Bir dilim ekmeğin üzerine şey sürdüm. Labne peynir reçel. Bir tane elma yedim. Bir tane karpuz yedim, kestim bir dilim. Yedik yedik işte. Sen bir şey yemedin mi? Neyse ben yemeyeceğim ama.
No.
Bunu biraz tane yiyeceksin.
Versene şey peçete. Ben bir parça ekmek yiyeceğim.
Yok ben.
Ayşe.
Bir daha yer.
İkisini hayatta ben.
Bir daha yer. O sever.
Bir tane daha yiyeceksin yine.
Bir tane daha.
Bir tane de annen yiyecek.
Evet.
Hayır ben yemem.
Niye anne?
Ben ekmek yiyeceğim.
Anne.
Telef olmasın. Aç, onu ekmeği yiyeceksin, onu ye.
Ekmek telef olmaz.
Bir tane yeni burada.
Ben iki tane yemem. Yiyemem.
Bir tane ağrı kesici içeceğim eve gidince. Kardeşim gün gelecek akşam. Onları da çağırdık kahvaltıya. Tam onlar yapıyorlarmış.
Akşam onlar mı geliyor?
Oğluma dedim.
Hmm.
Oğlum da gelecek gibi oldu. Vazgeçti.
Akşam kardeşim mi geliyor?
Yani acıktı, dayanamadı. Gitti aldı geldi yedi.
Evet. Bu da annemin.
Arkadaşlar. Kardeşim aradım, mesaj yazdım. O da şey yapmış. Geleceğiz akşam gelelim. Kahvaltı yapıyoruz demiş. Dondurmayla baklava getireceğiz. Bir şey hazırlamayın demiş.
Abi ne götürmesinler?
Ne?
Götürmesinler bak o çok pahalı.
Aşkım pahalı malı bir yere hediye giderken götürüyor işte. Götüreceğiz demiş.
Eline sağlık.
Ha, ya ellerini açsın.
Ben de eve varınca olmazsa pişi falan yaparım arkadaşlar. Öğün olarak pişi yeriz. Kuru fasulye pilav falan. Canım isterse ya, istemiyor. Pişi yapacağım diyorum, istemiyor. Bakalım. Kardeşim için çok şey yapmak istiyorum. Ama sıcaktan bir türlü kaldıramıyorum.
Ay.
Yerli şeylerle yapmışlar. Domates biberle.
Ya domates yesene yavrum.
Oh.
Domates de yemiyorum, bir şey yemiyorum.
Burayı ben yedim salatalık.
Patatesini ye.
Salatalık yedim.
Patatesi de ben yedim.
Su iç, çay iç. Durduk yere.
Arkadaşlar görüşürüz ya. Gerçekten. Çok iyiyim Allah'a şükür.